Taraftar, Türkiye, yani Türk futbolu adına beklentiler yüksek. Tablo bu.
Tablo bu. Yani 121 kilometre koşmuş Frankfurt takımı. Galatasaray 110 kilometre. Şimdi rakip topla oynamış mı? Oynamamış. %62. Okan Hoca'nın maçtan sonra bir açıklaması var. Çok üzüldüm. Buna çok üzüldüm. En çok üzüldüğüm nokta bu. Demek ki hani Frankfurt'u hiç tanımıyorsunuz. Frankfurt'un alameti farikası zaten hani bir herhalde Alman meslektaşlarımızdan biri sordu herhalde. O da cevap olarak şöyle dedi. Frankfurt'un %65 topu rakibe verdiği bir maç hatırlıyor musunuz? Ben çok hatırlıyorum. Hatta hiç uzağa gitmeyin, Beşiktaş maçı.
Geçen sene.
Yani Ergin Aslan'a soralım.
Evet.
%65 topla oynadı Frankfurt.
Doğru. Kazanıp gittiler. 2-1, 3-1 mi kazandı gittiler yani.
Yani ve o gün biz şey dedik ya, Beşiktaş iyi oynadı galiba. Adamlar hep bunu dedirtiyorlar. Frankfurt takımının alameti farikası buyken biz eğer zaten buraya takılı kalıyorsak biz Frankfurt'u hiç tanımamışız demektir maçtan önce. Bu daha fecaat tarafı. 249 falan pas yapmışlar. Biz 555, 479 pas yapmışız. Adamlar bu 249 pasta 5 kez kalemize gelmişler. Yani 5 kez isabetli şut atmışlar, 5 tane gol çıkartmışlar. Biz bu tabii 479 pas yapmışız maçta.
Yarı yarıya.
Biz bir gol çıkartabilmişiz ve bunu geçişle çıkartabilmişiz. Bu çok enteresan. Yani aslında maç bile size şunu söylüyor daha ikinci dakikada. Ya maçın şifresini çözdük galiba demeniz lazım gelen yer neresi? Ver topu Frankfurt'a. En yapamadıkları iş. Sette problem çözebilmek. Ya Bayer Leverkusen maçını örnek gösterebilirsiniz. Bu sene oynadığı maçları bile izleseniz zaten buradan yola çıkabilirsiniz. Ama ya düşünsenize hani Galatasaray taraftarı bir hashtag açıyordu. Galatasaray tarihinin en önemli maçı. Galiba bu maçtı. Yani çünkü bu başlangıç.
Bu başlangıç çok önemli. Evet.
Çünkü Galatasaray 170 milyon, 160 milyon euro para harcamış. Biraz takımlara da baktım.
Yani artık kağıt üzerinde de değil mi? Rakamsal olarak da dengeyi sağladık yani artık.
Konuşmak gerekiyor.
Saint-Gilloise ne harcamış? Baktım 15 milyon euro. Bruges 36 milyon. Monaco 13 milyon euro. Monaco zaten 115 milyon euro transfer geliri elde etmiş.
13 milyon euro.
Gideri değil.
30'u Galatasaray'dan.
30'u Galatasaray. Şimdi Singo ya bir şey çok iyi giden bir şeyi birine yer açmak için bugün değildi o konu. Yani Singo Davinson Sanchez oynasın. Ama tabii sosyal medyada çok fazla dillendirildi. Abdülkerim
Ama Serdar bir de bunu düşünüyorsan bir öncesinde prova yap değil mi? Yani bir iki maç bir gör.
ya elbette yani biz yani hep beraber Galatasaray teknik heyeti de Galatasaray seyircisi de Galatasaray taraftarı da Galatasaray yöneticisi de Singo ile Davinson Sanchez'i ilk defa beraber oynarken gördü. Ha antrenmanda görülmüş müdür? Ya antrenmanda bazen bir topçu kral olur. Yani defalarca idmanları seyreden Kutlu var yanımda. Bazen gidersen yani hep muhabir arkadaşlarımız bunu söylerler. Antrenmanın en formda topçusu denir ama antrenman maç değildir. Bunu deneyeceğiniz yer ya Süper Lig gibi aslında prova yapacağınız bir yer varken belki burada denenebilirdi. Ama sadece konu bu mu? Sadece bu konu değil. Yani Davinson Sanchez'in sağ ayaklı, sol ayaklı. Davinson Sanchez'in en kötü maçını izledik. Acaba niye?
Yani sol ayak şurada bir bilye, şuradan gönderelim bana. Sağ elimle bu bilyeyi refleks olarak karşılayabilmem çok çabuk olur. Ama ben sağ elimi kullanan biriyim, solak değilim. Solla bana bu bilyeyi buradan gönderirseniz 0.2, 0.3 refleksim çalışmayabilir ve bu bilye yere düşebilir hatta.
Ama öncesinde birkaç prova yaparsan belki biraz daha hızlandırabilirsin. Hani.
İşte bazı teknik direktörler neden sol ayak sağ ayak ayrımı yapıyorlar? Bunu bir kere daha tecrübe etmiş oldu Galatasaray. Acı bir tecrübe. Şampiyonlar Ligi'nde 5 gol yiyerek tecrübe etmiş oldu. Ama bu hatalar olur mu? Bir daha ben olmaz diyemiyorum. Niye?
Ay şimdi Liverpool, bir sonraki maçımız da içeride Liverpool.
Kutlu çok güzel açıkladı az evvel.
Çok zor.
Yani şimdi şunu söyleyeyim. İlk maç Liverpool'lu olsa bu skor tolere edilebilirdi, değil mi? Veya bu skor şöyle olabilirdi. Hani ikinci yarıda da mücadele gösterirsin. İşte 1-0 olur, 2-1, 2-2 olur, 3-2, 4-2. Bu şekilde olur ama değil mi?
Tabii.
O 37 dakikadan sonra yoksun.
Niye? Yani peki neden toparlanmıyor takım? Konsantrasyon mu sadece? Bunu ben konsantrasyonla açıklayamam. Bunu ben 110 kilometreyle açıklayabilirim yalnız. Ya Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın yarın, ben bir gece önce Bodo'yu da izleyeyim dedim. Ya Bodo'yu izledim. Adamlar öyle bir koşuyor ki 122 kilometre.
Saint-Gilloise.
Saint-Gilloise bir o kadar. Yani dün gecenin en az koşan takımı Galatasaray. Rakiplerine falan bakıyorsun. En azı 116 koşuyor, 113 koşuyor. Yani bir oyuncu fark ettiriyor bu 110 ile 120 arasında tek bir oyuncu eksik koşmuş demek. Yani onu ona paylaştırırız artık. Yani bu bilmiyorum Galatasaray açısından
Peki maç sonu şimdi genel yorumlarda, hocanın açıklamalarında işte Barış Alper o pası golü yapsaydı, işte hakem o golü verseydi 2-0 çok farklı olacaktı görüşleri var. Yani bu şekilde açıklayabilir miyiz bu maçtaki bu oyunu yani bu şekilde
Bu neye benziyor? Bayern Münih karşısında Galatasaray iyi oynadı sonuç. Manchester United karşısında Galatasaray çok iyi oynadı sonuç. Tottenham karşısında Galatasaray inanılmaz oynadı sonuç.
olay
Sonuçta bir şey elde ettiniz mi? Nasıl siz şampiyonlar sadece ligler bittiğinde anılır, ikinci ligden bahsedilmez diyorsanız o zaman iyi oynadıkla açıklayamazsınız. Barış Alper golü atsaydı. Atsaydı.
kötü oynayıp kazandığın maçlarda daha çok hatırlanırsın, değil mi?
Barış Alper golü atsaydı evet 2-0'dı. Hakem golü saysaydı 3-0'dı evet. Bunların hiçbir tanesi bir veri mi? Değil. İşin gerçeği ne? İşin gerçeği skor.
O zaman 3 tane isim üzerinde kısaca konuşalım hep beraber süremiz el verdiğince. Sane, İlkay ve Barış Alper performansları.
Sané ile başlayayım. Çok büyük hayal kırıklığı. Çok büyük hayal kırıklığı. Zaha'nın bile Galatasaray'da bir Manchester United maçı var. Aldığı tek başına. Lig maçlarında belki alışamadı dersiniz ama Almanya'da oynuyorsunuz. Zemin iyi. Çözmeniz gereken maçlar var. Siz burası için transfer edilmişsiniz. Takımdan bambaşka bak. Kötü oynamak bunu açıklayabilirsiniz. Gününde değil dersiniz ama topu kötü kontrol edemezsiniz. İlk dokunuşları Sané'nin Sané ile alakası bile yok.
Yani bu mental olarak bile hazır olmadığını gösteriyor sanırım. Bir bu. İkincisi İlkay Gündoğan. İlkay Galatasaray için bence önemli ve iyi bir oyuncu ama İlkay'ın maç sonu açıklamalarına biraz bakmak gerekiyor. Takımın 3-1'den sonra hatta 7 golden sonra nasıl çözüldüğünü anlatıyor. Yani İlkay'ın mental olarak Şampiyonlar Ligi'ne bakışıyla Galatasaraylı mevcut oyuncuların bakışı arasındaki uçurumu net şekilde görebiliyorsunuz. Saha içinde bir tane onu analiz eden isim var. Diğeri Barış Alper Yılmaz mı? Barış Alper Yılmaz için de şunu söylemek gerekiyor. Çok çabuk döndü. Evet, Eyüpspor karşısındaki Barış Alper'i burada bekliyorsunuz ama takım buna hazır mı? Takım buna hazır değil. Galatasaray'da geçen sezon Osimhen vardı. Osimhen'in yedeği Morata'ydı. Morata'dan sonra Barış'ı yazıyordunuz. Galatasaray'ın doğru bir planlaması var mıymış? Forvet anlamında olmadığını gördünüz. Osimhen sakat yok. Icardi hazır değil. Üçüncü alternatifin hep Barış. Barış üzerinden oynayacağın oyun bu mu? Değil. O yüzden Galatasaray dün onarması gereken konu, çok kısa şekilde bitireyim. Galatasaray'ın 1-1'den 2-1'den sonra bu kadar çabuk dağılması. Dağılamazsınız. Bu kadar basit.
Birer cümleyle güreşe gideceğiz ki dönüşte süremiz kalmayabilir. Galatasaray'la ilgili bundan sonrası için bir
Tabii dünkü maçın anlayışını bir cümleyle anlatmak zor ama hocanın oyun anlayışını değiştirmesi lazım. Stratejik bir hoca haline gelmesi lazım. Maç 1-0 öne geçti, mükemmel başladı. Tam istediğin gibi başladı. 1-1'e geldi. Ya şimdi ben matematik hesabı yapsam Frankfurt deplasmanında tabii kazanmak isterim ama bir puan stratejik olarak iyidir. Ya tabii. İzliyorum, gazetede izliyoruz. Diyorum ki arkadaşlara bak yine aynı şeyi yapıyor. Ya bas hocam, topa bas. Bak Serdar Kelleci'nin yorumculuk yaptığı için iş olarak yaptığı o detaylı analizi Galatasaray'ın teknik heyetinin direkt sahada olan adamlar olarak, maçı kazandıracak adamlar olarak görmemesi, yapmaması, analiz etmemesi mümkün değil. Elbette yapmışlardır ama hani uygulama aşamasında zaten atletizm olarak, koşu olarak karşılık veremezsin. Sahada bireysel hatalar olabilir. Futbolda zaten Şampiyonlar Ligi'nin en önemli olayı anların belirlemesidir. Anlar belirleyicidir. Hata olacak. Barış Alper golü kaçırmış. Şimdi her girilen pozisyon gol olsa halı saha gibi 9-9 falan biter maçlar. İlla ki kaçacak. Bundan sonrası için yapar mı bilmiyorum. 2 sezondur aynı şeyi anlatıyorum. Hocam başka bir şey oynayabilmeyi de becerebil Şampiyonlar Ligi'nde. Evet. Maalesef yine yapamadı hoca.
tekrar Hırvatistan'a gidelim. Milli